Şimdi Hadicim biz senin bu senaryoyu okuduk. Yani bana kalırsa sen bu komedi işinden bir vazgeç.
Ya Daver Bey, bu absürt komedi kişilerle dalga geçer. Abuk sabukluklardan komedi üretmeye çalışan bir türdür. Tüm dünya absürt komediye güler abi.
E ben gülmem Hadi. Ben gülmem, ne yapacağız? Yok mu kardeşim elinde bir aşk filmi?
Aşk filmi. O en kolay abi. Buyur abi.
Love story.
Çok özgün.
Diyorsun.
En az beş milyon.
Ne diyorsun ya? Beş milyon mu? Bilet başı üç buçuk liradan on yedi buçuk. Ben bu işi bir buçuğa mal ederim, etti on altı. E biz bu televizyona bire satarız, bunu on yedi eder. Ardından Pay T V, D V D beş yüz de oradan on yedi buçuk. Bu işin vergisi çıkar dört buçuk. Katı değiştiririz, arabayı değiştiririz, cibi değiştiririz, yatı değiştiririz. Işıkçı Hüseyin'den de fatura işini hallettik mi biz on sekiz bin lira para kazanırız bu işten. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Beğenirsen beş bin lira veririm senaryoya.
Aa, Hadi. Hayırdır inşallah bu saatte.
İnşallah hayır olacak Sevda. Senaryo. Başrol senin.
İnanmıyorum, bana başrol mü yazdın?
Hatta yapımcı ile bile görüştüm.
Ne dedi peki yapımcı?
Vallahi sana itirazı yok. Hatta beğendi bile denilebilir.
Bana bak. Sen böyle boş vaatlerle beni kandırmıyorsun değil mi? Hadi. Cehennemde cayır cayır yanarsın vallahi. Duydun mu? Hadi hadi. Bye.
Hacı sen ne rahat adamsın affedersin ya. Azrail tepemizde dolanıyor sen oh böyle yaydın. Kime diyorum ben be?
Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Senin derdin ne ya?
Hacamat benim derdim.
Ya niye bu kadar büyütüyorsun be Çeto? Sakin ol. Yapmışsınız bir şuursuzluk. Ne olacak? Çözülür.
Ne şuursuzluğu Süleyman ya. Ben ne para gördüm ne bir şeker yedim ya. Şu başıma gelene bak.
Ben gördüm mü lan? Ben gördüm sanki.
Sen bir kelime daha et. Aa böyle dirsekle bir tane vuracağım.
Ya sakin ol oğlum ya. Sakin ol bir. Ya bu hacama, hacivat mı neyse o da Allah'ın bir kulu sonuçta. İnsan. Gider konuşursunuz. Biz bu parayı ödeyemeyiz. Bizi aşar dersiniz olur biter. Ha eğer siz konuşamıyorsanız ben gider konuşurum sizin için.
Ben de geliyorum kardeşim.
Ben de gelirim canım. Ben sizi bu durumda yalnız bırakmam da. Önemli olan hacamata ne diyeceğiz abi?
Ne diyeceksen ne diyeceksin? Ne korkuyorsunuz bu kadar ya? Şunlara bak kara gibi ikisi de korkmuşlar. Dik durun lan biraz. Ben lisedeyken güreş takımındaydım, güreş takımında. Erkek olun erkek. Vallahi anasını ağlatın kimse o Hacivat'sa neyse.
Şişt. Ne içiyorsun lan sen?
Çay. Affedersiniz bir şey sorabilir miyim? Bu arkadaş borcunu mu ödeyemedi acaba?
Nasıl ödeyemedi?
Ha ne bileyim ağzını burnunu dümdüz etmişsiniz de ondan sordum.
İki gün geciktirdi, iki gün.
Hayırdır ya mübarekler, bir durum mu zuhur etti?
Şimdi Hacamat abi bi- bizim bir maruzatımız var da.
Şöyle anlatayım. Bizim arkadaşlarımız... E...
Hacamat abi aslında şimdi şöyle yani hani bu...
Ya mübarekler, cuma namazından sonra cami yaptırma yararına para toplayan müminler gibi hep bir ağızdan konuşmayın ya.
Abicim biz şimdi size olan borcumuzu Türk lirası mı, e, euro mu, dolar mı nasıl ödeyelim onu sormaya geldik. Sonradan bir yanlışlık olmasın diye yani.
Yok lan ne alakası var? Öyle değil. Tam olarak o değil. Şimdi...
Kardeşim senin ne dediğin önemli değil. Hacamat abimizin ne dediği önemli. Öyle değil mi abi?
Haklı.
Şimdi bu yirmi yedi gün içerisinde toplaması çıkartması yapıldıktan sonra her türlü devlete ve millete ait para kabulümüzdür. Bu konuda ayrımcılık ve ırkçılık gütmüyoruz. Kardeş kim?
Abi bu kardeş bizim ev arkadaşımız Süleyman. Yani kendisi de çok iyi bir mümindir yani. Mümindir.
Ulan mı? Selamun aleyküm ve rahmetullah mübarek kardeşim. Gel bakayım şöyle gel. Belli ki güzel bir kardeşe benziyorsun. Güzel bir müminsin maşallah. Şimdi ben bu iki güzel kardeşimi önce Allah'a sonra sana emanet ediyorum. Bu yirmi yedi gün içerisinde başlarına bir şey gelir ya da sırra kadem basmak gibi bir durum zuhur eder ise ya bu yüz bin avroyu sen ödersin ya da vücudundaki bütün kanı götünden alırım.